Ha tamam öyle.
C H P Konya İl Başkanı Barış Bektaş bugün yaptığı basın toplantısında yaşanılan ekonomik krizin şiddetinin arttığını ve bu durumun halkın canını yaktığını belirterek kriz tam bir buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekçi, memur, çiftçi, emekli, esnaf, öğrenci buhranın ortasında yaşam mücadelesi veriyor dedi.
Biliyorsunuz ekonomik kriz buhrana dönüştü. Ülke olarak derin bir ekonomik buhranın içinden geçiyoruz. Tam üç yıl önce iki bin on sekiz yılının Temmuz ayında ucube tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girmesiyle birlikte yaşadığımız ekonomik kriz şiddetini artırdı. Kriz vatandaşlarımızın canını daha çok yakar hale geldi. Şahsım hükümetinin halkı Covid on dokuz salgınıyla mücadelede yalnız bırakmasının ardından da bu kriz tam bir buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekli, memur, işçi, esnaf, öğrenci buhranın ortasında yaşam mücadelesi veriyor. Milyonlar işsizlikle, hayat pahalılığıyla, yoksullukla, borçlulukla ve maalesef üzülerek söylüyoruz açlıkla boğuşuyor.
Barış Bektaş konuşmasının devamında erken seçimin gerekli olduğunu dile getirdi, halkın yükünün hafifletilmesi gerektiğini söyledi.
Halkı zenginleştirecek olan, hayat pahalılığına son verecek olan güçlendirilmiş parlamenter rejimi, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kuracağız. Vatandaşa hesap vermeyi temeline alan demokratik hukuk devleti kurup kamu kaynaklarını da halk için ve halk yararına kullanacağız. Biz hazırız. Bizleri meclise gönderdiğiniz fezlekelerinizle, tehditlerinizle, zorbalıklarınızla korkutamazsınız. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi zerre kadar çekinmiyoruz. Bu ülkede hep birlikte mutlu ve müreffeh bir yaşam süreceğiz. Biz hazırız. Türkiye'yi yönetecek kadrolar hazır. Türkiye artık kendisini yeniden kuracak. Yeni bir iktidar ve güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistem için sabırsızlanıyor. Halkımızın bu sabırsızlığına karşılık vermek için hiç vakit geçirmeden hemen erken seçim istiyoruz.